FUT Esports'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FUT Esports'un CS Counter Strike 2 kadrosunun backstage videosunu çekeceğiz. Bir yandan da sizlere içeride nasıl bir hazırlıktan başladığımızı göstereceğim. Muhtemelen bu kadro duyurusu videosunu izledikten sonra izleyeceğiniz bir content videosu olarak karşınıza çıkacak. Takımdaki oyuncular hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum bir yandan da. İsimler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu kadroyu sadece bir takım birleştirebilirdi ve onu da başardı.
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is
Bugün gerçekten aslında çok sağlam bir prodüksiyonla bir video çekeceğiz. Evet. ScreaM ve Nivera'yı duyuyoruz, görüyoruz. Yani seni heyecanlandırıyor mu?
Tabii.
Nasıl?
Counter-Strike oynamasam bile bildiğin isimler ya.
Evet.
Heyecanlanıyorsun yani.
Peki onları bugün çekiyor olmak nasıl hissettiriyor sana?
Büyük, büyük bir tecrübe. Yani çok mutluyum burada olduğum için. İyi ki yakalamışım, iyi ki denk gelmişim öyle.
to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you.
Hopla!
To be part of the wave, can't stop coming.
Ne avradını? Headshot machine mi yoksa?
Ne diyorsun?
Şaka mı?
Hayır.
Çekmedi.
Tanıdınız mı?
Abi ScreaM, Nivera, harika.
Fazla bile.
FUT Esports CS çekimi başlıyor.
İyi ortak, senden?
İyi, fena değil.
Yine Counter Strike'ı sordular ya.
Haklılar ya, çok beklettik. Beni de Burak zaten özelden zorluyor. Kadro değil.
Ne yapacağız?
Valla çok iyi bir kadro almamız lazım.
Şeytan diyor ki al ScreaM'i getir Türkiye'ye. Yani.
Hey man, I'm here. By the way, my brother is even better than.
I'm with JACKZ by the way.
Guys, check the VIP.
Where I couldn't get away.
Selim Hamidi, bugünkü çekim için heyecanlı mısın? Neden?
Neden?
Neden? Nedeni var bende. Çünkü hemşerin geldi.
Tabii.
Bir abi kardeş.
Çoğalıyoruz şu an.
<laughs> Sohbet ettiğin nasılmış?
<laughs>
Yani hislerinden hiçbir şey söyledin mi böyle? Yani abi iyi oldu falan gibi.
Sanki tanışıyoruz daha önce. Gibi tabii.
Peki tanışıyor muydun daha önceden?
Ben onu tanıyorum, o da beni tanıyor internetten. İlk defa görüştük, güzel geçti yani. Bugün de bakalım. Bu
Burası hakkında ne söyledi? Yani FUT Esports hakkında bir şey söyledi mi?
sürpriz kalsın şimdi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Yani Nivera ve Scream'i aldık. Yani bu konu hakkında bence bir düşüncelerinizin olduğunu düşünüyorum.
Fena.
Ya.
Scream benim çocukluğumun yani.
Çocukluk arkadaşım diyeceğiz zaten.
Çocukluk arkadaş, hayır, çocukluğumun ismi ya.
Benim çocukluk arkadaşım. Yani ben çok güveniyorum kendisine o yüzden.
O yüzden ismi ilk duyduğumda şok oldum.
Herkes, evet, herkes de şok olacak bence duyunca.
Ben yani hem talent hem oyuncu olarak olması birazcık...
Headshot Machine.
Evet, peki hiç mi <laughs> takla atmadık ya?
Düşeceksin.
Ya mesela CS oynar mısınız ya?
Ben oynuyorum zaten.
Ben isimleri biliyorum, çok oynamasam da. Eskiden oynardık ama yaşlandık biz.
Ne?
Böyle saçları gördüğünüz üzere yaşlandık.
Yaşlandık mı?
Yapacak bir şey yok.
Yaşlandık.
İzliyoruz artık sadece.
Bu şey esprisine benziyor. Ya ben hiç güzel değilim diyen kızın <laughs> minimum güzellik. <laughs>
Estağfurullah. Evet. Ama izlerim yani. Özellikle bu saatten sonra hiçbir şey kaçırmam, izlerim.
Yok.
Yok. <laughs>
Yok izlemem. Yok.
Gidiyorum. CS Watch Partisi.
Valorant'tan devam.
J'espère que vous avez aimé.
I hope you enjoy.
Tamam. Şimdi sizin bakış
Başka takımdayken karşımızda olduğunda tilt olduğumuz, rahatsız olduğumuz kişilerin şu an bizimle beraber aynı safta savaşması sana ne hissettiriyor?
Gücü mü hissettiriyor acaba? Güç hissettiriyor bana.
Abi zehirlenme değil midir ya bu?
Tabii canım, güç hissettiriyor.
Kesinlikle.
Sağ ol. Okay, 8.
Ya şimdi
Bana hiç fikrim sorulmadı. Dönüp denilmedi ki Rüya, CS çekimi senin için nasıl geçiyor? Soruldu mu?
Şu an burada CS çekimindeyiz.
Evet.
Ya iki kişi çok inanılmaz bize zamanında rahatsızlık verdi ve artık bu kişiler bizim takımımızda.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şey dermişim, isteyip de alamayacak kimse yok. Ama onun haricinde çok keyifli bence. Aldığımız kişiler de çok keyifliler. Çok sohbetliler.
Keyif çok iyi bu arada. Keyif çok iyi bu arada.
Evet, keyif gerçekten çok iyi. Çok da sohbetliler, çok da tatlı insanlar. Bence birlikte çok güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Thank you. It was so good to meet you guys. We have a good season to come.
Yeah.
And I mean, the first match I'll be cheering. Like I always like a passion guy. So thank you for coming here. It's good to have you here. We'll be a family, hopefully. Okay. Thank you so much. See you. See you.
I need you I need you so. I love you so. I love you so. I love you so. I need you I love you so. I love you so. I love you so. I love you so. I need you.
<laughs>
I love you so, I love you so. I need you I love you so, I love you so, I love you so, I love you so, I love you so. I need you I need you I love you so, I love you so, I love you so. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so. Please don't go. I need you whole.
Now you can do the circle thing.
Like an N.
1, 2, 3, 4.
On lève les gars, on est d'accord.